Kuraklığa dayanıklı buğdaylar hem su tasarrufu sağlayacak hem de verimi artıracak.
Yeni çeşitleri ilimize kazandırmak ve bu şekilde de tohum girdi maliyeti değişmeksizin yeni çeşitte gözlenecek verim artışı ile çiftçilerimizin gelir seviyesini arttırmayı biz hedeflemekteyiz.
Kuraklığa dayanıklı yeni tescil buğday tohumu yenilik yayım projesini hayata geçiren Çankırı İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, tanıtım ve hizmet içi eğitim toplantısı düzenledi.
Suyu üreticiye ulaştırmamız lazım. Bunun için sulama yöntemlerimizi değiştirmemiz lazım.
İl Tarım ve Orman Müdürü Latif Candan, projeyle çiftçilerin gelir düzeyinin de artacağını belirtti.
Bu konuda bakanlığımızın Eğitim Yayın Dairesi Başkanlığı'yla beraber enstitümüzün önderliğinde İl Müdürlüğümüzle beraber ortak geliştirdiğimiz projelerden bir tanesi bu. Demonstrasyon alanları vatandaşımızın göreceği, görerek yapacağı, ne diyelim, ekimleri değiştirebileceği bir sistemi oluşturmamız lazım. Yoksa her gün farklı bir şekilde bu ne diyelim iklim değişikliği bizi etkilemeye devam edecek. Bunun için de bu projeye çok büyük önem veriyorum.
Tanıtım toplantısında konu uzmanları ıslah edilen kuraklığa dayanıklı buğday, arpa, yem bitkisi çeşitlerinin özelliklerini ve kullanımını anlatan sunumlar yaptı. Katılımcıların sorularını yanıtladı.
Şöyle bir durum var.
Demek ki toprak yapısına göre değişiyor.